Hazreti Ali radıyallahu anh'ın hilafete gelmesiyle birlikte, daha doğrusu Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehit edilmesiyle birlikte başlayan bir fitne süreci var, bir ayrışma süreci var malum. Bu süreç sıkıntılı bir süreç. Bu süreçle ilgili haberler, rivayetler, tarihi nakiller de sürecin kendisi gibi sıkıntılı. Hassas bir mesele. Hazreti Ali, Hazreti Muaviye arasındaki ilişki, çatışma, sürtüşme, Hazreti Hasan, Hazreti Muaviye ilişkisi, Hazreti Hüseyin, Yezid ilişkisi, Kerbela hadisesi, bütün bunlar hassas konular, bıçak sırtı konular ve fakat soğukkanlı biçimde üzerinde durmaya en fazla ihtiyaç duyduğumuz konu. Rihle dergisinin birinci sayısında ben hakem olayını ele almıştım. Okuyanlar vardır. Kaçırmış olanlar, gözden kaçırmış olanlar baksınlar o makaleye. Hakem olayı diye yaygın olarak bildiğimiz olayın hakikatte nasıl cereyan ettiğini ve bize nakledilen şekil ile, bize nakledilen cereyan tarzı ile hakikatin birbirinden nasıl farklı olduğunu görecekler. Bugün Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın şehit edilmesi meselesini konuşacağız. Bu nokta hakkındaki rivayetler de soğukkanlı tetkiklere muhtaçtır. Bu konuda kesin karar vermeden önce, bu konuda keskin hüküm cümleleri kurmadan önce meselenin hakikatini, özünü, aslını soğukkanlı bir şekilde tahkik etmemiz lazım. Bu meseleleri konuştuğumuz zaman zihnimize hazır kalıplar halinde yerleştirilmiş şeylere aykırı, onlarla örtüşmeyen şeyler söylediğimiz zaman hemen bir takım zihinlerde bir itham mekanizması harekete geçiyor. Bizi Ehl-i Beyt düşmanlığıyla, efendim saltanat yardakçılığıyla, saltanat taraftarlığıyla filan suçlama moduna girenler oluyor. Bizim derdimiz hakikattan başka bir şey değil. Hakikat neyse onu araştırmak, onu bulmak. Onu gündem etmek, onun bilinmesini temin etmek, buna vasıta olmak. Yoksa birileri adına konuşmak, bir şeyler adına konuşmak gibi bir gayretten Allah'a sığınırız. Böyle bir derdimiz, böyle bir çabamız olamaz.
Hz. Hasan radıyallahu anh Efendimizin şehadeti meselesinde söyleyeceklerimiz de bu çerçevede değerlendirilmelidir. Bunun Alevilikle, Sünnilikle, Ehl-i Beyt taraftarlığı ya da karşıtlığıyla, saltanat karşıtlığı ya da taraftarlığıyla hiçbir bağlantısı yok. Bu anlatacağımız şeylerin, ortaya koymaya çalışacağımız hakikatlerin bizatihi kendinde hakikat olmak dışında bizim için başka bir ehemmiyeti yoktur. Herhangi bir ideolojik dürtüyü, herhangi bir ideolojik refleksi reddetmek ya da beslemek, tahkim etmek adına bunu söylüyor değiliz. Bu tespitlerimiz Allah Teala nasip ettiği sürece devam edecek. Doğru bildiğimiz yanlışlar ya da yanlış bildiğimiz doğrular. Yaygın kanaat nedir? Hz. Hasan radıyallahu anh Hicri 40, Hicretin 40. yılında veya 41. yılında, yılının başlarında hilafeti gönüllü olarak Hz. Muaviye'ye devretmiştir. Böylece Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin uzun yıllar önce haber verdiği hakikat gerçekleşmiş, hadise tahakkuk etmiş ve Allah Teala Hazreti Hasan Efendimiz vasıtasıyla iki mümin kitlenin arasını bulmuştur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir gün minberde hutbe irad ederken Hazreti Hasan gelmiş, onu almış yanına. Başka bir rivayette mescitte otururken Hazreti Hasan gelmiş, Efendimizin dizine oturmuş. Efendimiz ona olan muhabbetiyle bir cemaate bakarmış, sahabe-i kirama bakarmış, bir de ona bakarmış. Döner cemaate bakarmış, döner tekrar ona bakarmış ve sonunda şöyle buyurmuş: benim bu oğlum seyyiddir. Allah Teala benim bu oğlum vasıtasıyla iki Müslüman kitlenin arasını bulacaktır. Mesudi gibi, Mürucü'z-Zeheb sahibi Mesudi gibi Şii alimler, Şii tarih yazarları bile bu hadise cereyan ettiği zaman, Hazreti Hasan hilafeti Hazreti Muaviye'ye devrettiği zaman Hazreti Muaviye'nin bu hadiste anlatılan, söz konusu edilen iki Müslüman kitleden birisi bizmişiz deyip sevindiğini, memnuniyet izhar ettiğini, hamd ettiğini söylüyor Mesudi. Evet, Hazreti Hasan radıyallahu anh taraftarlarının çokluğuna rağmen, kendisini savaşa teşvik etmelerine rağmen Ki bir rivayette 90 bin civarında silahlı hazır kıta askerin kendisine beyat ettiği naklediliyor ve Şam ordusuyla Hz. Muaviye ile savaş için çok istekli oldukları naklediliyor. Sana beyat ettik, hadi şu Şamlıların işini bitirelim gibi. Fakat Hazreti Hasan Efendimiz çok müteenni bir insan. Teenniyle hareket ediyor. Çatışmayı sevmiyor. Hep uzlaşmadan yana bir kişiliği var. Hatta bazı kaynaklar Sıffin Savaşı'ndan önce Hazreti Hasan'ın babası Hazreti Ali'ye Hazreti Muaviye ile çatışmaması yönünde, savaşmaması yönünde telkinde bulunduğunu naklediyor. Müslüman kanı akmasın, buradan bir şey çıkmaz, Şamlılarla harbetme dediğini naklediyor kaynaklar. Böyle müteenni bir yapısı var Hazreti Hasan'ın. Kendi taraftarları, kendisine beyat eden kitleler savaşa gönüllü olarak hazır olduklarını ifade ettikleri halde Hazreti Hasan buna yanaşmıyor. Bunun üzerine kendisine gönüllü olarak beyat ettiğini söyleyen kitleler arasında bir Hasan aleyhtarlığı başlıyor. Hazreti Hasan bakıyor ki bu adamların derdi aslında benim halife olmam ve benim üzerimden İslam coğrafyasına sulh, selamet, emniyet gelmesi değil. Bu adamlar kendi iştihalarını tatmin etmek peşindeler. Hatta Hazreti Hasan'ın hilafet makarrını gelip yağmalıyorlar. Hilafet makamını gelip yağmalıyorlar bu adamlar. Sonra Hazreti Hasan Hazreti Muaviye'ye haber gönderiyor. O da iki tane elçi gönderiyor. O elçiler ile bir mutabakat metni hazırlıyorlar. Şu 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 şartlarla hilafeti teslim etmeye hazırım diyor Hazreti Hasan. Onlar da onun söylediği bütün şartları kabul ediyorlar. Ve hilafet böylece Hazreti Muaviye'ye intikal etmiş oluyor. Böylece iki Müslüman kitlenin tıpkı Cemel'de olduğu gibi, tıpkı Sıffin'de olduğu gibi yeniden muharebeye tutuşması, yeniden Müslümanın Müslümanı öldürmesi gibi bir mezalime fırsat vermeden büyük bir feragatle, fedakarlıkla, firasetle bu süreci atlatıyor Hazreti Hasan. Bu yüzden bu hadisenin cereyan ettiği seneye Amul Cema'a deniyor bildiğiniz gibi birlik yılı.
Hazreti Hasan'ın hilafeti Hazreti Muaviye'ye devir şartlarından birisinin de bazı kaynaklarda kaydı hayat olduğu söyleniyor. Yani sen hayatta olduğun sürece hilafet sendedir. Sen öldükten sonra ben yaşarsam bana intikal edecek gibi. Bütün kaynaklarda buna rastlamıyoruz. Bazı kaynaklar bu şarta yer veriyorlar. 40 yılının sonları veya 41 yılının başlarında bu hadise cereyan ettikten sonra aradan 9 sene geçiyor. 9 sene sonra Hazreti Hasan faili belli olmayan bir zehirlenme hadisesi neticesinde şehit ediliyor.